Selamun aleyküm. Sizin için de bir mahsur yoksa evvela bir soru sormak istiyorum. Günlük yemeğe kaç para harcıyorsunuz şu günün şartlarında? İster evde kendiniz yapın, isterseniz restoranlardan sipariş edin. Ne kadar olduğunu lütfen oraya yazın. Hakikaten merak ediyorum. Şimdi tortilla ekmeği yapıyorum. Bir su bardağı tam buğday unu kullanıyorum. İstediğimiz unu da kullanabiliriz. Bir çay kaşığı tuz attım. Bir çorba kaşığı cıvık yağ ekliyorum. Tamam, zeytinyağı ekledim. Karıştırıyorum. Şimdi su koyacağım. O kadar. Ne kadar su koyuyorum? seksen beş mililitre, yani bir çay bardağından böyle azıcık bir şey eksik oluyor. Sonra da hamurumu toparlayacağım. Böyle elime yapışmaz bir kıvam elde edeceğim. Kısa zamanda toparlanabilen çok kolay bir hamur bu, tamam mı? İşte de toparladım. Biraz un serptim. Bak tam buğday unu, gördün mü? Altına üstüne un koyup üzerine örteyim. Dur şu kapağı da üzerine, tamam. Bir beş altı dakika beklettim. Açıyorum. Şimdi işte bak hamur bu. Uzatıyorum. Bezeleri ayıracağım. yedi tane beze yapmayı planlıyorum. Yani bir on sekiz santim çapında düşünüyorum ama dur bakalım, yaparken karar vereceğim. Ve bunun çok ince olması gerekiyor. Merdane ile açıyorum. Yapışmasın diye un sepeliyorum gördüğün gibi. Sen de öyle yapıyorsun değil mi? Üzerine örtüyorum bak yaptıkça kurumasın diye. Bunu biraz daha büyük yaptım. İki bezeyi birleştirdim. Yani sizin keyfinize kalmış. Kaç santim o? yirmi iki santimlik yaptım birine. Öteki de on sekiz santimde. Böyle bilgin olsun. Bu da yirmi iki santim. Şimdi tavaya birazcık cıvık yağ döküyorum. Fırçayla yaydırıyorum. Verdim lavaşı içine. Bak kabarcıklar oluyor. Hemencecik pişiyor zaten. Tavam kocaman ya. İkisini birden attım. Bunlar küçük olanlar. Üzerine biraz cıvık yağ, tereyağı kafana göre takılıyorsun. Yumuşacık. Şimdi de sarıp göstereceğim. Ha, en başında göstermiştim. Bak asla kırılma falan yok. Gayet de basit. Ve bu tortilla ekmeğinin market fiyatını biliyor musunuz? İşte karnım acıkmıştı da böyle bir şey hazırlıyorum kendime. Sonra da yedim. Bana afiyet şifa oldu. Şahsen çok sevdim ve pratik. Peki senin için öyle mi?